Tamam, sıhhatine zararlıysa tek şekerli içebilirsen iç ama adam diyor ki bak ben tek şekerli içemeyeyim diyor. Adamın şimdi keseceksin mi?
Sayın Valimizin yayınlamış olduğu şeker genelgesi ben esnaf olarak, bir kahveci olarak destekliyorum.
Şimdi destekleyenler de var.
Var, desteklemiyor var.
Ben masaya tuzlu koyarım diyen de var.
Ee, e, efendim,
Zaten isteyen alamaz diye bir şey yok, değil mi? Bir yanlış anlama olmasın.
tabii efendim istediğinde tuzluk istediğinde zaten getiriliyor.
Hı hı.
Biz onu tamamen ortadan kaldırmadık. Masanın üzerinde tuzluk görülmeyecek o alışkanlığı def etmek için. Ama tuz kullanmak istiyorsa istediğinde getirip veriliyor. Şekerde de aynı.
Hı hı.
İkinci, üçüncü şeker istediğinde gene verilecek. Bizimki sadece bir rehberlik yapmak burada.
Bir rehber.
İstişare niteliğinde kişilere bunun gerçekten her ikisinin de zararlı olduğunu halkımıza inandırmak.
Hı hı. O alışkanlıkları başta oturtmamak. Çünkü onu gören küçükler, çocuklar da aynı biçimde devam ediyorlar.
Tabii efendim, çok güzel. Tabii.
Konuşacağız başka uygulamalar sırada neler var ama sizin sanatla yakınlığınızı da biliyorum, şiirlere merakınızı da biliyorum, müziğe merakınızı da biliyorum. Daha önce Haber Tadında da ağırladığımız sanatçı konuklarımızın seslendirdiği eserlerden oluşturduğumuz bir bandımız var. Onu bir dinleyelim, birlikte izleyelim, sonra
Hay hay efendim, dinleyelim. Dinleyelim.
Evet, e, pek çok değerli ismi ağırladık bu stüdyoda. Bizi kırmadılar, geldiler. Hep söylüyorum. O konuklarımızla birlikte bu program güzel. Bizi yalnız bırakmayan herkese bir kere daha teşekkür ederim. Ağızlarına sağlık diyelim.
Efendim bizi de davet ettiğiniz için ben de teşekkür ediyorum ayrıca efendim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Geldiniz, sağ olunuz o yoğunluk içerisinde. Şimdi Giresun'daki görüşleri aktardık sevgili seyircilerimize. Bu kararları, bu genelgeyi nasıl karşılamışlar, yanında olan var, karşısında duran var ama bir de İstanbul'da durum nedir diye şöyle İstanbul'da dolaştı arkadaşlarımız. Buradan da görüşler aldık.
Bayağı hazırlıklıymış efendim.
Evet, dersimize çalışıyoruz.
Evet.
Bakalım <laughs> İstanbullular neler söylemişler.
Evet efendim.
Giresun Valisi'nin tuzu ve şekeri bölgede yasaklamasını nasıl buluyorsunuz? İstanbul'da da yapılması lazım mı?
İstanbul'da yapılıp yapılmasını bilmiyorum ama ekonomik konusunda evet belki <laughs> zarara uğrayabilirler ama sağlık konusunda bence çok güzel bir şey yani.
Şeker aslında insanlara e, zarar veriyor. Ben şeker kullanmıyorum. Tuzu da yani kesseler daha iyi sağlık için. İyi inşallah. İyi olur yani bizim için de.
Böyle bir uygulama yapılmasını istemem. Çünkü e, kişisel zevkim olarak kimimiz üç şekerli içer, kimimiz şekersiz içer şey. E, benim zevkimin kısıtlanması beni rahatsız eder.
Tabii ki bence de uygulanmalı, güzel bir şey. Ya şahsen kendim mesela yaklaşık yirmi yıldan beri ne tuz ne de şeker kullanıyorum. Yani hastalıktan falan değil. Ama insanların gözünün önünde olduğu zaman yemeğe bakmadan direkt atıyorlar yani. Belki içinde yani tuz var mı yok mu veya şeker var mı yok mu direkt atıyorlar. Yani çok güzel bir uygulama bence.
Şimdi hem sağlık kısmı var, hijyenle ilgili sağlık kısmı da var bu kararın aslında. Sayın Şahin hassasiyeti olan, olan noktalardan biri de o.
Tabii efendim.
Ee, bir de bunlar kağıtlı mı artık, ambalajlı şeker zorunluluğu var.
Evet efendim, ambalajlı verilirse ona zaten ben genelde bunun hijyen kısmına e, e, el atmak istedim.
Hı hı. Evet.
E, yoksa ambalajla verildikten sonra iki üç tane benim için değişmez.
Hı hı.
Çünkü o hijyen beni ilgilendiriyor. Öbür tarafı sağlık yönden onu vatandaş kendisi bir düşünmesi lazım. Yani her şeyi de demin ifade ettiler, her şeyi de kısıtlamak hoş da değil.
Tabii ki.
Biz denetimlerimizde bunu sadece ya bunu niye bu tuzluk hani kaldırmıştı, niye bunu tamam diyor, kaldırıyor. Denetimlerimizde bunu göz ardı etmiyoruz ve takip ediyoruz. Oluyor mu, olmuyor mu?
Hı hı.
Mesela işte tuzu yüzde seksen veya yüzde doksan diyebilirim ama şeker neredeyse yüzde yüze yanaştı.
Uy- uyulma.
E, uygulanırlığı denetimdeki arkadaşlarım bana ifadesi öyle.
Ha, çok güzel.
Çünkü bir de buraları denetleyen, burayı hijyenik yönden e, denetleyen ekiplere var.
Hı hı.
dört kişilik, beş kişilik özel aracı var emrinde. Her gün onlar en az on yeri denetlemek zorunda.
Şimdi siz tuz ve şekere bu kadar hassasiyet gösterirken işte onu ambalajlı şeker olsun, el değiyor, hijyenik açıdan uygun değil diye bu Giresun'daki restoranlar, kafeler, oraların mutfakları, servisler, buna da hassasiyet gösteriyorsunuz muhakkak herhalde.
Evet tabii. Ondan. Değil mi? Tabii efendim. Bravo tabii efendim.
O zaman şanslı aslında Giresun'da.
Yani vitrin güzeldir. Vitrinin önündeki o pastalar, o sergilenenler çok güzeldir ama vitrinin arkası nasıldır?
Hı hı. Evet, yemekler iyidir.
Bizim şimdi denetim aracımızın arkasında da laboratuvar var. Bunu özel idare imkanlarıyla aldık. Arkadaş dört kişi biniyor araca.
Hı hı.
Arkasında laboratuvar. O laboratuvarla beraber dolaşıyor. Öncelikle tabii ki cezai müeyyide üçüncü kezde.
Hı hı.
İki ikazdan sonra e, sade bunlar değil, lavabolara varıncaya kadar, tuvaletlere varıncaya kadar denetleniyor.
Uyarılar var.
Mesela Giresun'da
O zaman bütün kurumlarda, işte okullar, sağlık kuruluşları, hepsinde bu hassasiyet var mı?
hep hepsinde efendim, kantinler dahil, kantinler dahil, hepsinde bir denetim. Yani denetim hiçbir zaman itimatsızlık değil.
Hı hı.
Ama denetim insanları da doğru yola koyduran ve mevzuatı uygulatan bir etken oluyor.
Hı hı.
Zaten vali ve kaymakamın da görevi mevzuatı uygulamak o ilinde.
Böyle bir genelge yayınlayan başka bir valimiz var mı?
Biz de onu sor.
Bilginiz var mı bu konuda? Siz tek misiniz acaba?
Vallahi ben daha bu mesela bunu devam eder.
Aha.
Benim bu, bu geçtiğimiz sene yedi kadar genelge yayınladı. Yaylalarla ilgili genelgeler. Değişik e, şekilde genelgeler var ama tuz ve şekerle ilgili ben duymadım.
Farklı genelge. Yo, yo, tuz ve şekerle ilgili başka bir uygulama yapan bir...
Ben Ben duymadım, bu bilmiyorum.
Hı hı.
Yani bu artık zaten sizin yayınlarınızla bu bayağı e, kişilere gelden bununla çok vazgeçen kişiler olur.
Hı hı. Gündeme de geldi.
Bunu uygulayan kişiler olur. Bir de bunun tasarruf, tabii efendim, bir de bunun tasarruf cihetini düşünün.
Genelge olmadan böyle davranmaya başlayanlar olacaktır, vardır. Tabii ki, tabii ki bir de o var.
Tasarruf ederken riski ortadan kaldırıyoruz.
Aslında sağlığınızı koruduğunuzda zaten o maliyeti de ortadan kaldırmış oluyorsunuz.
Kaldırıyor efendim.
Hastane giderleri de azalmış oluyor.
Evet efendim.
Peki Sayın Valim, bir şey soracağım. Şimdi bu kadar hassasiyetle pek çok insanın dikkat etmediği bir şeydir belki de.
Buyurun.
O şekere el dokunuyor, sonra diğeri dokunuyor falan diye. O el yıkanmış mıdır, nasıldır diye.
Evet ya. Deyin tabii efendim.
Titiz bir insan mısınız özelinizde de?
Titizim efendim. Hakikaten titizim.
Bazen böyle çok titiz insanlar evde zordur da.
Yok evde yok.
<laughs>
Alışkan, alıştı hanım artık. Yani o konuda bir sorun yok da ama bu titizlik de olması lazım.
Olmasın gibi.
Herkesin evinde olması lazım. Özellikle temizlik konusunda.
Hı hı.
Yani bizim dinimizin emri de odur. Yani insan bu yaşlarda her şeyi tadıyla tuzuyla yer gider ama bir de bunun yarısı var.
Hı hı.
Değil mi efendim?
Evet.
Yarini var.
Evet.
O yarın geldiğinde o, o şeylerin etken olduğu durumlara karşı durumlarla karşılaştığında son son derece önemli olur. Şeyin Yahya Kemal öyle diyor. Hülyası kalmayınca hayatın ne zevki var? Bitsin artık hayırlısıyla bu beyhude sonbahar diyor. O zaman o sonbaharın bitmesini beklersin. Biz onu bitmesin diye vatandaşımıza diyoruz ki ya biz önderlik yapıyoruz. Siz de tuzunuzu, şekerinizi, benden olan bu kadar. Ama gelecekte tabii ki gene hijyenle ilgili gene tedbirlerimiz e, olacak.
Unla ilgili galiba bir düşünceniz varmış, doğru mu? Un tüketimiyle ilgili.
Onunla ilgili biraz zor. O ekmeği sınırlamak, o bizim o alışkanlığı kaldırmak çok zor.
Değil mi? Alışkanlığımız. Belki o da çok böyle tepeleme ekmekler gelmesini engellersek masaya.
Ona Ha, o belki onu biraz sınırlanabilir ama esas bundan sonra düşündüğümüz belki kimsenin aklına gelmemiştir. Bu lokantalarda, kahvehanelerde, büyük restoranlarda falan vardır belki de e, bu çam, bulaşık makineleri konması lazım.
Evet. Hmm. Onu da konuşacağız.
Yani elle yıkanılan bir durumda orada her şey tertemiz olamaz. Bir de o akan suyun, yazık değil mi o suya? Su akıyor, siz altını duruluyorsunuz adeta o bardakları, fincanları.
Evet, evet.
O da yazık yani.
Bulaşık makinesi zorunluluğu mu getireceksiniz?
Bulaşık makinesi zorunluluğu, bak işte zorunluluk orada getireceğiz.
On zorunluluk yapacaksınız, tamam.
Aa, onu yapacağız. Bu da hijyenin başı.
Orada nedir planladığınız onu da konuşacağız Sayın Valim ama şimdi aslında bunların hepsi geleceğe yatırım. Yeni nesillerin doğru alışkanlıklar edinmesi için birer adım.
Çok güzel.
Çocuklar bunları bilerek, uyarak yaşasınlar ki sonra bu sıkıntılarla karşılaşmasınlar diye. Biz bu programda çocukları da ağırladık. Çocukları da misafir ettik zaman zaman. Onlar da şarkılar söylediler, danslar ettiler.
Tabii efendim.
Arkadaşlar o görüntü
Dıdı dilleri lıkır
Gençlerin enerjisi bambaşka değil mi?
Efendim. Vallahi ben de e, musiki konservatuvarı kurdum e, Giresun'da.
Evet.
Üç katlı bir binamızda. E, bir akşam gittiğimde inanın dört ayrı koro çalışmasını görünce e, çok etkilendim ben de. E, bayağı şey oldu, iyi gidiyor. Şu anda yüz beş öğrencisiyle beraber o konservatuvarda on üç tane öğretmen görev yapıyor.
Aman ne güzel, ne güzel.
İşte bu on yaşından otuz yaşına kadar olan e, gençlerimiz ve çocuklarımız musikiye, özellikle Türk sanat musikisine ve enstrüman, değişik enstrümanları çalması konusunda e, dört yıl süreli olacak.
Hı hı. Hı hı hı.
Burası okul gibi çalışıyor.
Eğitilecekler, bir okul gibi diplomalarını alacaklar.
Bunun, evet efendim, bunlar diplomalarını alacak. E, bunu e, çalışmaları da sağ olsun Mehmet Özbek Hoca e, Kültür Bakanlığı'nda ve T R T'de e, çalışmış bir şahsiyet.
Hı hı.
O bir hafta evimde misafir ettim. Bütün altyapısını da o hazırladı.
Ne kadar güzel. Şimdi çok güzel bir genç nüfusumuz var. Onları en iyi biçimde hazırlamamız gerekiyor geleceğe.
Evet efendim.
Sağlık olsun, eğitim, işte sanatla, sporla iç içe yetiştirmek lazım. Bir yandan devletin yapacakları, sizin gibi devletin işte o kamu yöneticilerinin gerçekleştirecekleri, diğer yandan da e, sivil taraftan halkın yapacaklarıyla inşallah çok güzel günlere gitmeyi umut ediyoruz.
Evet efendim. Yani güzele gidiyor. Türkiye çok güzele gidiyor. Yani bunun sevinci ve onuru içerisindeyiz.
Evet. iki bin on üçten o zaman beklentileriniz, hedefleriniz neler Sayın Valim? Onları da şöyle bir paylaşalım.
Vallahi ben iki bin on üçü ben genel olarak düşünürse Türkiye açısından iki bin on ikiden çok daha güzel olacak. Bazı zorluklarımızın yenileceğine, yeneceğimize bu iki bin on üçte inanıyorum.
Hı hı. İnanıyorum.
iki bin on ikide fena değil ama iki bin on üç daha mükemmel olacak diyorum. Ve Türkiye'yi daha da ileriye taşıyacak. Türkiye'nin gücünü dünyada daha iyi e, ispat edeceğiz e, diyorum efendim.
Evet. Şimdi birazdan e, biz Viranşehir'e bağlanacağız. Başbakan orada toplu açılışlar yapacak. E, oradan canlı bağlantı o görüntüleri getireceğiz ekranlarımıza. Biraz erken ayrılacağız sevgili seyircilerimiz ama bu arada o yılbaşı dileklerini verme şansımız var mı arkadaşlar? Hadi onları da paylaşalım seyircilerimizle.
Bir yılı daha geride bıraktık, iki bin on ikiyi. İnşallah iki bin on üç iki bin on ikiden daha iyi olur, daha verimli olur, daha mutlu geçiririz. Ee, bütün seyircilerin, izleyicilerin, e, yeni
Efendim tabii kendi cephesinden bakıyor.
Üniversitelerle ilgili dileklerini getiriyor. Sayın Salih Memecan keza sağ olsunlar.
Doğrudur. Evet efendim.
Herkesin kendince güzel dilekleri var.
Evet efendim.
Biraz önce yarım bıraktık. Her restoranda bulaşıklar bundan sonra bulaşık makinesiyle yıkanmak zorunda mı olacak Giresun'da?
Evet efendim. İşte bu zorunluluk gelecek.
Evet.
Öbürleri sadece rehberlik.
Evet.
E, yaparsanız iyi olur. Sizin sağlığınız için iyi olur.
Hı hı.
Geleceğinizi riske atmamış olursunuz.
Ama o bulaşıkların e, artık makinede yıkatılması, yıkanılması durumunda hem su tasarrufu, bunu da a, a, şey yapmak lazım.
Hı hı. Evet, bir yanılgıdayız.
E, daha fazla su harcanıyor.
O suyun altına tutarak ya, o yıkama alışkanlığı var, daha çok su gidiyor.
Çok daha belki üç beş katı bilemiyorum da e, bu kadar suyun da tüketilmesi e, her şeyin azaldığı bir dönemde, her şeyin çok değer yaptığı bir dönemde e, aslında o e, kahvecilerin, restoran veya lokantacıların lehine olacak e, bir durum olduğunu <clears throat> burada ifade etmek isterim.
Katı, evet, evet. Hı hı. Düşünüyorum. Hı hı.
E, bunun, onun dışında ve üçüncü etapta bu ileriki aşamada belki dört beş ay sonra her kahvehanede mutlaka üç tane yerel gazete, iki tane ulusal gazete bulunması da, onu da tabii efendim yani gazete olacak, orası artık önceden e, sigara dumanından içeriye girilmeyen bir yer değil.
Yani onları eski hallerine getireceksiniz. Amaçlarına uygun.
Şimdi gerçi düzeldi, son dört yıldır, beş yıldır büyük ölçüde hemen hemen Türkiye'de en güzel uygulanan sigara yasağı son derece güzel uygulanıyor.
Evet, evet. Kesinlikle, kesinlikle. Her fırsatta e, akıl edenlere, uygulayıcılara, uyanlara hep buradan teşekkür ediyoruz o sigara konusunda.
E, evet gerçekten öyle. O yasağı koyanlardan Allah razı olsun. Ama onun yanında e, kendi yöresiyle ilgili haberlerini almakta ve bir de ülkeyle ilgili haberleri alma bakımından o kahvehanelere, e, bir kısım çay ocaklarına, büyükçe olan yerlere mutlaka ulusal gazete ve yerel gazete koyma zorunluluğu getireceğiz.
Hı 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 hı. Hı hı. Evet. Gelecek diyorsunuz. Vallahi kolay gelsin.
Buraya kadar danışma, bundan sonraki zorunluluk.
Evet, o zorunluluk diyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Dursun Ali Şahin.
Efendim ben de teşekkür ediyorum.
Buradan Giresunlulara selamlarımızı yolluyoruz.
Ef- Hayır efendim.
Sağ olun, iyi bir yıl diliyorum size de.
Efendim ben de size ve camianıza e, iyi bir yıl diliyorum. İnşallah sağlıklı bir yıl olacak diyorum.
İnşallah. Hepimiz bu dileklere katılıyoruz. Ee, Urfa'ya bağlanacağız. Viranşehir'de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan.